Evet efendim, bugün çok önemli ve özel bir gündeyiz, Mutki'deyiz. Bir Mutkili iş insanımızın yapmış olduğu güzel bir eğitime katkı ve gençleri sevindirme hediyesi olarak bir dağıtım yapıldı. Siz de teşrif buyurdunuz.
Evet.
Siz günün anlam ve önemini arz edebilir misiniz?
Ee, öncelikle bütün Mutkili hemşerilerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gerek BİLKON, gerek Mutki Dernekler Federasyonu olarak Mutki'deki öğrencilerimize, başarılı öğrencilerimize yıl sonu hediyesi e, takdim ettik. Ben başta hayırseverlerimize, sonrasındaki bütün Mutkili hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Özellikle e, ülkemizde hemşeri dernekleri e, fevkalade önemli roller üstleniyorlar. Bitlisliler de, Mutkililer de büyük şehirlere gittiklerinde bir arada olmalarına, bir arada olan e, vakitlerini iyi geçirmelerine, kültürlerine devam ettirmelerine aracılık ettikleri için teşekkür ediyorum. Eksik olmasınlar, sağ olsunlar.
Bir Mutki Belediye Başkanı olarak, bir Mutkili olarak ne hissediyorsunuz? Buyurun efendim.
Evet Sayın Kaymakamım, kıymetli BİLKON Derneği Başkanımız, Genel Başkanımız, Mutki Dernekler Başkanımız, sizleri de evet bugün burada Mutki'mizde ağırlamaktan büyük gurur, büyük keyif aldık. Gerçekten bugün burada düzenlenen program gurur verici. Hepimiz gururlandık, hepimiz mutlu olduk. Öncelikle programı tertipleyen derneklerimizin tümüne ben Mutki Belediye Başkanı olarak teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Öğrenci evlatlarımızın, kardeşlerimizin yüzündeki o güler yüze, o sev, o güler yüze tanık olmak gerçekten e, sevindirici. Biz tabii bu tür programların e, ilçemiz genelinde de inşallah ileriki zamanda da tekrardan vuku bulmasını arzu ediyoruz. Ben tekrardan katılımlarınızdan dolayı bütün İstanbul'dan buraya kadar gelen bütün dernek yöneticilerimize ben de teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum.
Evet müdürüm, siz de bir Milli Eğitim Müdürü olarak, Mutki'de olarak aslen Muşlusunuz herhalde.
Evet. Muşluyum, evet.
Yakınsınız, siz de bölgenin insanısınız.
Evet.
Buyurun.
Öncelikle eğitim öğretim yılı sonunda bu anlamlı e, programda e, İl Milli Eğitim Müdürü olarak sizlerle bir arada olmaktan büyük bir mutluluk ve keyif aldım. Hakikaten çok e, bizim için e, anlamlı bir e, program oldu. Öğrencilerimizi özellikle teknolojiyle buluşturmanız ve derneklerimizin bu katkılarının inanıyorum bundan sonra da devam edeceğini ve Milli Eğitim Müdürü olarak tekrar tüm derneklerimize çok teşekkür ediyorum.
Size teşekkür ederim. Mesut Bey yine buyursun. Mesut Bey, e, Allah hayırlı kabul etsin.
Ne diyelim? Her yerde çok konuşuyoruz. <laughs>
Siz bir ışık açtınız, bir değersiniz. Ee, buyurun efendim, gelecek projeniz nedir?
Şöyle, şöyle biz İstanbul'da bir federasyon, S T K ve dernekler olarak zaten mümkün olduğu kadar herkesin bireyde memleketiyle ilişkisi kesilmiş değil Bitlislerin çok şükür. Bu noktada da işte biz bu tip programlarımıza devam ederiz. Mesela büyük şehirlerde bildiğimiz, bilmediğimiz, tanıdığımız, tanımadığımız, burs verdiğimiz öğrencilerimiz vardı. Veya bir sıkıntısı olduğunda haberimiz olan öğrenciler oluyordu. E şimdi biraz daha kurumsal bir iletişimle bu işleri yaparsak daha iyi koordine olacağımızı düşünüyorum. İşte burada bir başlangıcını yaptık. E, dün Tatvan'da bir kütüphanemiz vardı. Onun tadilatına destek olduk. Yarın işte Mutki'de başka bir proje olur. Sadece eğitim de değil. Eğitim tabii temel taşımız olsun. Ama sosyal hayatta da yapacağımız projelerde gene belediye başkanımız buradayken, kaymakamımız buradayken söyleyelim. Bize düşen bir şey olursa elimizden geldiğince, karınca kararınca her zaman destek oluruz. E, büyük şehirlerde de zaten sosyal anlamda ve kültürel anlamda bir arada olabiliyoruz. Herkese de çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık katıldığınız için.
İnsanoğlu hayata birçok sevince ortak oluyor. Ama bana göre dünyanın en büyük sevinci, en büyük mutluluğu insanları mutlu etmektir. Belediye başkanı da ifade ettiği şekliyle, yani o çocukların biz daha önce e, on bin kişiliğe mot ve bot getirmiştik. Bizim okul çağımızda ne ayak, ayağımızda bir bot vardı ne de sırtımızda ısınacak bir motumuz vardı. Hep o hayalle bizimki olmadı ama gelecek nesil olsun diye Sayın Milli Eğitim Müdürüm. Çocukları biz giydirince o çocukların o sevgisi böyle tatlı tatlı gözyaşlara şahit oldu. Onun için inşallah Cenab-ı Hak az önce ifade ettiğim şekliyle bugün burada belki biz bir örnek olduk. Ama bundan sonra bütün mutkileri ve genelde de Bitlis hemşehrilerimizin dışarıdaki kazançların mutlaka yüzde onunu kendi memleketlerine harcamalarını diliyorum, istiyorum. Bunun için de bütün toplantılarda bundan sonra bunu dile getireceğim.
Yanı bire Bayram Kardeş İmam Hatip Ortaokulu'ndan Alperen Kurak, Enes Kulak, Ayşe Beren, Yusra Kardeş. Salmanköy Ortaokulu'ndan Zeynel Deniz, Hüseyin Karasu, Ümmü Gülsüm Üsküzer, Eda Nur Şömen'e ödülünü vermek üzere TEKSAM Toplumsal Ekonomik Kültürel Sosyal Araştırmalar Merkezi Başkanı Sayın Sayın Talip Aksoy'u sahneye davet ediyorum.
Yakışıklı. Al bakalım. Gel. Sen bu tarafa gel. Siz de böyle gel. Başarılar diliyoruz. İnşallah bu Mutki'nin geleceğidir.
Memleketin geleceği.
Türkiye'nin geleceği başkanım. Evet. Merhaba. Başarılar diliyoruz. Çok önemli. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bir Motkili olarak İstanbul'dan buraya geldik. Kıymetli başkanım, sizin ev sahipliğinizde, Sayın Kaymakamımızın, Milli Eğitim Müdürümüzün, aynı zamanda bir Mutki'nin İstanbul'daki değeri olan kıymetli Mesut Kaynak abimize ve tüm katılımlara teşekkür ediyorum. Bizler İstanbul'da yaşayan bir Motkili evladı olarak biz her gün buraya yaşıyoruz. Her sohbetimizde, her toplantımızda, her yerde Bitlis'ten bahsederken kıymetli kaymakamım Mutki. Hep konuştuk. Chelsea alan abimizi de tanıyoruz. Buranın değeri, onlar her gün burayla yoğruluyor. Bu gençler yarın Chelsea alacak, satacak, dünyayı yönetecek insanlar olacaktır inşallah.
Tamam, tamam.
Onun için kıymetliyiz, kıymetimizi bilmemiz lazım. Çünkü Osmanlı bin yıl önce yine burada Roşkilerle ilerledi ve dünyaya imparatorluk kurdu. Motki'den gitti. Bitlis Motki'den çıktı, dünya Motki'den gitti. O açıdan Bitlis ve Mutki olmazsa hiçbir şey olmuyor.
Teşekkür ederim.
Biz yarın bugün fenomenler var. Biz on beş gün önce İstanbul'da konferanslarla başladık. Meşhur Zaro'muz var. Kendi hayallerimiz var. Değerlerimiz var. Üstad Bediüzzaman yine Oki Medresesi'nden çıkıyor. Balımız var, e, gezu pekmezimiz var, çölekimiz, gebolumuz var. Bugün rektörümüz de bir Motkili. İnşallah dünyayı yönetecek NASA'daki insanlarımız da var. Onun için kıymetli gençler, sizler bizim geleceğimizsiniz. Bizim ufkumuzsunuz. Mesut Bey burada bir ışık açtı. İnşallah bu yıl aydınlık olacak Türkiye'ye ve dünyaya. Hepinize hürmetler.
Ağzınıza sağlık başkanım.
Şöyle. Tamam. Bir abi.
Bunlar hangi okul?
Maşallah.
Allah
Bir tane böyle alalım. Teşekkür ederim.
Sen o tarafı saçalım.
Evet, Bir toplu alalım, toplu alalım. Geçmiş olsun. Yok, biz alalım. Hemen alalım.
Hangi köylüsün? Allah verdiğine razı olsun.
Yalın. Şöyle. Evet, abi. Geçmiş olsun.
Çok saygıdeğer Kaymakamım, Belediye Başkanım, İl Milli Eğitim Müdürüm, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, siz değerli başkanlarım, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Katkı sunan iş insanımızdan, federasyon başkanımızdan teşekkür ediyorum. Sayın Müdürüm, Çatalsöğüt bir çalışma öğrenci yok muydu?
Çatalsöğüt ortaokul olmayınca
Ortaokulda okuyan ama.
Başkanım bence şöyle yapalım. Çatalsöğüt'ün rakamını versin. Sen de köyüne bir Çatalsöğüt'ün
Başım üstüne biz onu özellikle e, Sayın Kaymakamım söylemesi e, doğru olmaz ama sizin ağzınızda söyleyeyim. Okulumuzun perdeleri ve e, yani müdürümüz burada değil. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz e, sorabilir.
Doğru.
Katkılar sunuyoruz, yine de devam ediyoruz ve devam etmekte zorundayız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun.
Tebrik ediyorum.
Muratçım.
Ha? Açık al. Sen de açık al.
Tam denk gelmiş başkanım.
Çığ, çığ verdi. Çığ denk getiremediler.
Hepsi de bizim evlatlarımız.
Evet.
İyi, aynı.
Gel bakayım yanıma. Gel.
Gel kızım gel.
Abi bir adım ileri gel. Evet. Bana bakıyorsunuz. Tamam.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Evet, gelme.
Sizleri saygıyla selamlıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun programımız. İnşallah Sayın Kaymakam, çocuklar oynamaz. Geleceklerine bir katkıda bulunmuşuzdur diye düşünüyorum. Biz bunu düşünürken, yaparken Sayın Mesut Başkanımızla bisiklet düşündük ilk başta. Ya dedik bu bazı köylerimiz bisikletle dolaşılmaz. En güzeli bu fikir çıktı. Bugün ne kadar isabetli bir fikir olduğunu düşünüyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Saygıdeğer öğrencilere de bir tavsiyem var abileri olarak. Biz okurken abilerimiz yoktu bu kadar. Bunu da bilin, İstanbul'da büyük şehirlerde abileriniz var.
İyi maşallah.
Sizler de okuyun, biz destek olacağız inşallah.
Eyvallah.
Yeter.